Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Selim Usta. Kanala hoş geldiniz. Öncelikle yeni abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bugün size şöyle hızar motorunun runman değişmesini göstereceğim ve onu kres yağıyla yağlayacağız. Onu göstereceğim arkadaşlar size. Hem de balata nasıl sökülür onu da görmüş olacağız. Öncelikle ben internetten hatırlarsınız şöyle bir balata sökme aparatı almıştım. Bir adet piston kilitleme aparatı almıştım bu şekilde. Bunu şimdi bujiyi söküp piston kilitlemeyi yapacağız. Şimdi o videoya geçelim arkadaşlar. Hemen işlemlere başlıyorum. Keyifli seyirler dilerim. Hızar motorumuz bu. Şimdi öncelikle hızar motorunun balata sökmesinden başlayacağız. Öncelikle hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Hızar motorumuzu hemen şuradan üst kapağı söküyorum. Şu şekilde üst kapağı söküyorum arkadaşlar. Elimiz bugün yağ olacağı için bir adet de bez getirdim. Şu orada duruyor şu anda. O orada dursun arkadaşlar. Selim Usta kanalı yeni açıldı. Yeni açtım daha doğrusu. Bu tür videolar çekiyorum. Hızar motoruyla alakalı. Balata nasıl sökülür? Rulmanları yağlamak için söküyorum. Hem de artık yaz sezonu geldiği için hem motoru da bir nevi şey yapacağız arkadaşlar. Dinlenme moduna alacağız. Hem bakımları yapılı olacak. Hazır bir şekilde dinlenme moduna alacağız motorumuzu. Şimdi öncelikle şu hava filtresini de sökmemiz gerekecek. Evet, hava filtresini söküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hava filtresini yerden çıkarttım. Şurada buji kablosunu çıkartıyoruz. Şimdi bujiyi sökeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Maşallah bunu da çok sıktırmışım. Sökerken takarken biraz zorlanabilirim. Bujiyi görüyorsunuz. Buji biraz islenmiş. Hem bunu da silmemiz gerekebilir. Şimdi arkadaşlar piston kilitleme yapmadan önce bir palamızı komple ayıracağız motorumuzdan.
Bu arada kameram inşallah kayıt yapıyordur. Bir de ona bakayım. Evet, kameramız gayet güzel kayıt yapıyor. Tamamdır. Biraz uzun video olacaktır. Malum hani tamir yapıyoruz neticede. Sök tak işleri olacak. Yaklaşık bir 15 dakika falan videonun uzunluğu sürer. Öncelikle arkadaşlar motorumuzun palasını sökmekten başlıyorum. Evet, palamızın vidalarını söküyoruz. Motorumuzun sezonluk bakımını ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben şimdi malum başka iş yapıyorum diye, yani doğalgaz işi yapıyorum diye motoru temizlemeye elim değmemişti. Bugün müsait olabildim. Gördüğünüz gibi motorun balatası görüldü. Şimdi şu zinciri alalım. Evet, zincirimizi alıyoruz düzgün bir şekilde. Tabi zaten bu karışabiliyor. Bunu şöyle oralara bir yerlere bıraktım. O motorumuz bayağı bir kirlenmiş. Hem ben bunun temizliğini de yapacağım. Gördüğünüz gibi son derece kirlenmiş vaziyette. Resmen tabaka kaplamış. İşte bayağı odun kestiydim. Ondan bugüne bakımını falan yapamadıydım motorun. Değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim. Yeni abone olanlara da çok teşekkür ederim. Yani izleyip de abone olmayan arkadaşlar da var. Yapacak bir şey yok. Onlar abone olmasın o zaman. Zaten abone oldukları da yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu piston kilitleme aparatı. Motorumuzun piston deliğine bunu yerleştiriyoruz şu şekilde. Diş tutturdum. Biraz diş tutturmakta zorlandım da. Bu herhalde aparatın yeni olduğundan kaynaklandı. Şimdi arkadaşlar biz bunu niye taktık? Şu balatayı sökerken gördüğünüz gibi bu dönüyor. Balata şu şekilde dönüyordu. Aparatı taktığımız için şu şekilde aparatı taktığımız için balatamız dönmeyecek. Şimdi balata kilitlendi. Şimdi ben bunu aparat ile gördüğünüz gibi şu şekilde şuraya şöyle takıyorum ve çevirerek balatamı söküyorum.
Evet arkadaşlar, balata söküldü. Gördüğünüz gibi. Şimdi balatayı dağıtmadan düzgün bir şekilde almam lazım. Şu şekilde arkadaşlar hemen. Evet, balatamızı yerinden söktüm. Gördüğünüz gibi. Şunu da şöyle alıyorum. Bunu şöyle set halinde yuvasından çıkardım. Bu da zaten buradaydı. Bunu da böyle alıyorum set halinde. Runmanlar, işte bunu biraz sonra yağlayacağım. Onun için yağ da aldım arkadaşlar. Bu şekilde bir runman var. Balatamız bu. Şimdi runmanı yağlamadan önce bir şuranın bir temizliğini yapacağım. Gördüğünüz gibi hızar motorunun burası berbat olmuş durumda. Şimdi arkadaşlar burayı benzin yardımı ile temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu yağlama çarkını ve motorun bu iç kısmını komple temizledim. Gördüğünüz gibi bunu böyle takıyoruz buraya. Şu yağlama dişli çarkı. Bu buranın. Ben şimdi bunu komple temizledim. Şöyle göstereyim bir saniye. Şu yağ pompası yağlamaya yarıyor. Motorun iç kısmı arkadaşlar. Hızar motorun burasını komple temizledim, yıkadım ve bakımını yaptım. Sildim. Daha demin gördüğünüz gibi berbat bir durumdaydı. Şimdi bunu komple gres yağı ile yağlayacağım. Size
Evet arkadaşlar, ürünüm sipariş geçtim. Ürün elime ulaştı.
Şimdi internette gördüğüm bir tane ürünü gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ürün elime geldi arkadaşlar. İnternetten sipariş etmiştim. Gres yağıdır. Bu arada hava bozdu. Yağmur yağmadan hemen şunu yağlayayım arkadaşlar. Size öyle göstereyim. Şimdi ürünümüzü açıyorum. Ürünümüz bu şekilde. Şimdi şuraya bir çalalım gres yağını. Allah Allah, akmıyor. Tamamdır. Dişli çarka biraz akıttık.
Bu arada benim de arkadaşım geldi. O biraz böyle çekingen, kamera karşısına çıkmaya utanıyor herhalde. Neyse artık kendi bilir. Arkada o da beni izliyor. Bu arada sizlere de selam var arkadaşlar. Selim Usta olarak dişli çarkımız budur. Şimdi bunu da yağlayacağım, dişli çarkı. Neyse. Şimdi dişli çarkımız bu. Güzelce gresi bastım. Şimdi kapağı kapatacağım. Ardından dişli çarkı takacağım arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Biraz hızlı gösteriyorum. Havayı duyuyorsunuz. Hava Bey geliyorum abi demeye başladı. Bir video çekecektik. Ya abi biz var ya vallahi olumsuz hava şartlarında motorumuz yağlama yapmıyorsa, yani zincir yağlaması yapmıyorsa bu yağlama dişlisini değiştirmeniz gerekiyor ya da içinde az önce gösterdiğim parçayı değiştirmeniz gerekiyor. Söküm işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Şu anda orayı yağladım. Şimdi arkadaşlar şu da motorun runman oluyor. Runmanı da yağlayacağım. Zaten ben bunu sökme amacım bunu yağlamaktı. Çünkü ben bunun yağsız olduğunu biliyordum. Şimdi bunu da yağlayacağız gres yağı ile. Evet, dişli kısımda kendince yağ olacak ama hatta şunu şöyle bir az bir şey benzin dökeyim. Hatta ben bu runmanı biraz şöyle yıkayayım.
Gözü korktu, sıkılıp kaçtı. Ne kadar masumdu, ne kadar utangaçtı. Masalın kahramanı gitti ve masal böyle bitti. Yoluna devam etti. Anılar kaybolmadan ve sabırlı usanmadan inat ettim, bekledim. Ah, hiç umutsuz olmadım.
Arkadaşlar motorumuzun sağlığı için yağ çok önemlidir.
Fallarda çıkan biri var, gönlüme bir misafiri var. Kaç vakte kadar bilmem, pişmanım diyen biri var. Fallarda çıkan biri var, gönlüme bir misafiri var. Kaç vakte kadar bilmem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağlanmış bulunuyor. Şu da bizim balatamız. Şimdi şu aparatı da takacağız şuraya. Yağmur geliyor dedik.
Ona küsmüştüm. Beni böyle bırakıp gitti. Ne kadar kırılmıştım, ne kadar üzülmüştüm. Masalın kahramanı gitti ve masal böyle bitti. Yoluna devam etti. Anılar kaybolmadan ve sabırlı usanmadan inat ettim, bekledim. Ah, hiç umutsuz olmadım çabalarken uğruna ve şikayet etmedim. Fallarda çıkan biri var, gönlüme bir misafiri var. Kaç vakte kadar bilmem, pişmanım diyen biri var. Fallarda çıkan biri var, gönlüme bir misafiri var. Kaç vakte kadar bilmem, pişmanım diyen biri var. Ah, bir dilek tutmuştum, denize atmıştım. Ah, üzülüp susmuştum, ben ona küsmüştüm.
Evet. Bu sefer tamam arkadaşlar. Sıkıştı. Yerine taktık. Şimdi pistonumuzdaki kitleme aparatını çıkartıyorum. Hava yağacaksa sıkıntı yok. Şimdi üst kapağı da taktım. Arkadaşlar soğuk starter'dan bahsetmek isterim. Motorumuz uzun süre çalışmadı ise motorumuzun içi büyük bir ihtimal yağsız kalacağından dolayı şu starter kolunu çok yavaş çekiyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Şimdi ben motoru çalıştıracağım. Hem de motoru yağlama yapıyor mu yapmıyor mu diye ona da bakacağız. Ondan sonra zaten şu malzemeleri ben montaj ederim. Tamam. Al, çalıştı.
Evet arkadaşlar, motorumuzu çalıştırdık. Motorumuz çalışıyor. Yağlama yaptığını gördüm. Yağ akıyor. Sorun yoktur. Çalıştırırken biraz zorlandım. Motorun içinde yağ yoktu. Benzin yoktu tabi. Soğuk startta biraz zor çalışır. Genel bakım ve temizliğini yaptık. Şimdi hemen palamızı takacağız. Palanın temizliğini dikkat etmek gerekiyor. Çünkü zincir yağlaması buradan geçtiği için. Diyen varsa yanıma gelsin. Usta burada iş yapıyor desen. Evet. Umarım size faydalı olabiliyorumdur. Kendinize iyi bakın. Videoyu kapatıyorum. Bu şekilde değişim yaptık. Yani bakımını yaptık. Kendinize iyi bakın.